Aferin Mustafa, aferin sana, koş arkaya.
Orta. Kontrol ettin, Osman Nuri'ye atacaksın şimdi.
Aferin abi, çizgiyi geçtiğini görünce geldi.
At şimdi Osman Nuri'ye.
Buraya aferin.
At koş. Koş şimdi koş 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 arkaya.
Bekle, bak çizgiyi geçsin, başla.
Tamam güzel.
Niçin çizgiyi geçmesini bekliyoruz? Nefeslenmek için.
At koş, at koş, at koş, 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 Eymen koş, hey.
Anladın mı? Gelsin. Aferin, başla.
At, devam et, devam et, devam et.
Çok güzel, çok güzel yavrum.
Hareket bitince devam et. Bravo, güzel.
Aferin sana, aferin.
Mustafa sen de şimdi sen pas vereceksin ha.
Güzel gidiyor.
Bravo Enes. Gel Eymen, tabaktan kurtul, tabaktan kurtul, tabaktan kurtul ha.
Aferin. Bir sağ, bir sağ, bir sol. Aynı ayak. Bir sağ, bir sol.
Topu tut, topu tut.
Bir sağ, bir sol. Aferin sana, aferin.
Şimdi ver karşıya Osman Nuri'ye, Osman Nuri'ye at.
Aferin sana. Neydi isim?
Şimdi koş, şimdi koş, karşıya geç. Topu atar atmaz gideceksin.
Miraç, aferin. Hadi bir ayak, bir sol. Bir ayak, bir sol.
Dur oğlum, yıkma, yıkma burayı.
Aferin sana. Bir ayak, bir sol. Bir ayak, bir sol.
Nuri'den kurtul, Nuri'den kurtul, topu al.
Sürekli bir ayak, bir sol.
Önde al topu, tamam mı? Önde al. Önde sakin.
Ben değiştirmem. Yapabilen, yapabilen yapabildiği kadar hızlı yapsın.
Bravo Eymen, güzel.
Aferin.
Ver Eymen, ver Eymen, ver buraya.
Aferin, aferin sana. Çok güzel.
Ver ver, ver ver.
Bir ayak bir içinde. Acele etme. Aferin.
Hep Eymen var ya.
Tek ayağında.
Üç tane Eymen var.
Tek ayağında. Bak. Kuvvetlendirmek. Okula bile gittiğimizde önce ne yapıyoruz? Ellerimizi önce şey yapıyoruz. El kaslarımızı çizgilerle kuvvetlendiriyoruz. Onun için ne yaparsak yapalım, önce vücut yapımızı ne yapacağız? Kuvvetlendireceğiz. Burada ne yapıyoruz? Burada da önemli olan ne yapacağımızı unutmamak. Doğru veya yanlış diye bir şey yok. Bak, doğru yaptım, yanlış diye bir şey yok. Sadece ne yapacağını bil. Ne yapıyorum? Bir sağ, bir sol. Bak. Bir ayak içi, bir ayak dışı. Bir ayak içi, bir ayak dışı, bir ayak içi. Burayı da arkadaşıma veriyorum. Arkaya geçiyorum. Anladık mı? Bak. Ada. Ne yapıyoruz? Bak dikkat et. Bir ayak içi, bir ayak dışı. Bir ayak içi, bir ayak dışı. Bir ayak içi, bir ayak. Ama bunu yaparken kimisi şöyle de yapabilir.